Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Rezillikleri çekmeye. Evet. Gördüğünüz gibi fındık tarlası. Evet. Gördüğünüz gibi burası bir yol değil. Burası şu anda demek bu yol değil. Bu şu anda resmen fındık tarlasının içinden kesimcilerin yapmış olduğu, kendilerine kolaylık olsun diye yapmış olduğu fındık içinden zarar verip yaptığı yol. Evet. Şu anda tarlamın, fındık tarlamızın, evet, tarlamın halini görüyorsunuz. Buradan bu rezilliği görüyorsunuz. Sayın kesimciler, kolayınıza geldiği şekilde hareket ettiğiniz için, zarar verdiğiniz için sizlerden şikayetçi olacağım. Şikayetçi olacağım. Bu zararın nasıl karşılayacaksınız bakalım. Hiç izinsiz, hiç kimseden izin almadan kafanıza göre herkesin fındık tarlasına girip iş yapmak nasıl oluyormuş görüşeceğiz. Görüşeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bu bir fındık içi. Yol değil. Burada yol falan yok. Şu anda burada yol yok gördüğünüz gibi. Fındık tarlasının kesimcinin kendine özel yaptığı yol. Gördüğünüz gibi. Evet. Dağdan gelmiş. İki taraftan fındık tarlasını görüyorsunuz. Fındığın içindeki pislikleri. Evet, gördüğü, yaptığı pislikler, rezillikler. Evet. Evet, şurada dağ var. Dağdan kolayına gelmiş. Tarlanın ortasından parçalamış. Yol yapmış, kendine iz yapmış. Buradan beri odun çekmişler. Kime sordunuz da çektiniz? Sayın kesimciler. Kime sordunuz? Bu rezilliğinizi bir an önce temizleyin. Bu rezilliklerinizi bir an önce temizleyin. Yoksa gereken yerlere biz başvuru yapacağız. Zaten bundan sonra yapacağız. Gerekeni siz düşünün. Gerekeni siz düşünün. Şu fındıklığın haline bakın ya. Nedir bu ya? Allah belanızı versin ya. Bu ne ya? Babanın malı mı burası da bu şekilde kullanıyor bunu? İnsan bir sorar bu tarla kimin diye. Tarla sahibini arar, sorar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fındıklıktan çıkmış bildiğiniz bir orman olmuş. Gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle bir yandan geliyoruz. Ayağımızda da bu arada Çizmeler şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Bir yol daha bulduk. Evet. Bu da dağdan kolayına geliyor. Evet. Dağdan gelmiş. Bu üçüncü. Fındığın içindeki üçüncü yol arkadaşlar. Üç yerinden, dört yerinden. Aha, 1, 2, 3, 4. 4 tane yerinden yol yapmış. 4 tane yerinden yol yapmış. Sizi Allah'a havale ediyorum. Allah belanızı versin. İnşallah bir daha buralara gelirsiniz. İnşallah. İnşallah gelirsiniz. Yaptığınız rezillikleri inşallah siz de görmüş olun arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bu dere kenarındaki yol. Şu an biz buradan fındıklığımızın içine geçiyorduk. Normalinde yazın patpatla. Ama şimdi nasıl gideceğiz? Nasıl yapacağız onu Allah biliyor. Evet. Evet, göründüğü gibi yolumuz. Bu yolu biz patpat yolu olarak yazın kullanıyorduk. Ama şu an bırakın patpatı. Şu an biz çizmelerimizle bile bu yolda yürüyemiyoruz. Bir an önce yapılan bu rezilliklerin düzeltilmesini talep ediyoruz. Sayın yetkililer, sizlerden yardım bekliyoruz. Evet, fındık tarlamın içine geldim yine. Öbür fındık tarlamın içine. Şu anda fındık tarlamın bir tanesinde 4 tane yol var. 4 yerinden yol yapılmış. Şimdi bu ikinci fındık tarlam görüyorsunuz. Bildiğiniz dere, öz. Öz yapmış adam. İşi gücü bırakmış, kanal yapmış. Park yapmış fındığın içinden. Nereden kolayına geldiyse oradan devam etmiş. Evet. Görüyorsunuz bak. Fındığın ortasında bir yol var. Burada var. Burası bir dağ değil. Burası bir fındık tarlası. Evet. Görüyorsunuz. Fındığın içindeki rezilliği de görüyorsunuz. Bu yapılan rezilliklerin bir an önce düzeltilmesini istiyoruz. Kesimcilerin yaptığı hatayı buradan bu yolu kullanan 30-40 kişinin eziyet çekmesine gerek yok. Eziyeti gerekiyorsa kesimciler çeksin bu saatten sonra. Biz bir şey demiyoruz. Gereken işlemleri biz başlatacağız zaten.
Bundan sonrasını onlar düşünsün. İşleri yaparken hiç başlarına gelmediler. Bundan sonra mahkeme yolunda gitsinler. Orada gereken cevapları verirler. Görüyorsunuz. Şu an yürüyemiyorum bak. Benim fındık tarlam. Görüyorsunuz. Şu anda ortası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu bir yol değil. Gördüğünüz gibi burası bir fındık tarlası. Ah, bir fındık tarlası. Adam yolun ortasından fındığı tarlanın ortasından bir yol açmış kendine, kolayına gelmiş. Oradan beri dağa nereden giderim? Onun hesabını yapmış. Fındığın ortasından yol yapmış. Ben sizlere hiçbir şey demiyorum sayın kesimci. Allah belanızı versin. Ben size ne diyeyim? İnşallah mahkemede görüşürüz bundan sonra. İnşallah da bu dağa bir daha kesime gelirsiniz. Bu kenarlara inşallah kesime gelirsiniz de biz o zaman gerekenleri yaparız.
Fındık tarlanın zararı.
Ah, tarla zararlarını görüyorsunuz. Tarlanın zararları ah. Fındıklı bu zararlar ne olacak şimdi? Bu fındığın zararını kim verecek? Orman işletmesi. Sizlere sesleniyorum. Kesimcileriniz bu zararları ödeyecek. Biz gereken yerlere işlemleri başlatacağız. Bundan sonrasını bu işlemleri, bu zararı yapanlar düşünsün. Buyurun. Şu anda burası bir tarla. Fındık tarlası ve içi şu anda göl. Sanki bir dere. Yol yapmış adam. 3 tane yerinden yol yapmış bak. 1, 2, 3. Bir de bu 4. 4 yerinden de yol yapmış. Görüyorsunuz. Bu zararlarımızın bir an önce karşılanmasını istiyoruz. Yolumuzun da bir an önce tarlalara inen yolumuzun yapılmasını istiyoruz bir an önce. Sayın yetkililer, buradan sesleniyorum. Karadeniz Ereğli, Zindancılar Köyü'nden. Benim adresim belli. Kimseden korkum yok. Adresim belli. Kimseye de kötü söz söylemiyorum ama gerekenler neyse yapılacaktır bu saatten sonra. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi dağda odun yapacaksan adam gibi yap. Kimseye zarar vermeden yap. İnsan olun. İnsan olun, kimseye zarar vermeden yapın. Bir sorun. Ben başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rezillikleri görüyorsunuz. İnşallah bir an önce çözüme ulaşır. Bizlere de yardımcı olmaya çalışın. Buradan yetkililere sesleniyorum. Diyecek bir şeyim yok. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.